Teşekkür ederim ki böylesi günlerde, böylesi Hızır aylarında sesimizi ülkemize, toprağımıza, dünyanın her bir yanına sesimizi iletebiliyor. Çok teşekkür ederim. Hızır yardımcılarınız olsun, güç kuvvet versin. Evet, şimdi ben şöyle e, başlayalım. Hızır e, ilkin e, Ocak ayında ele alalım. İlk e, hani Sere Salimete Got biz hükümet hesabıyla bu yeni yıla e, on dördünde giriyorduk. E, bununla birlikte diyorduk ki Gogant hat, e, Gogant'te e, diyelim ki e, hani e, çala çocuğa yemiş, kuru muru şeyler toplayıp da çocuklar o sabah diyordular yeni yılın gelişidir. E, kutlama yapıyordu. O bir bayram diyebilirim yani e, bu yeni yılın başlangıcında. İlk hanemize hangi çocuk girdiyse biz ona derdik ki bu Hızır bizim eve girdi, bu çocuğun şey, yani bu gencin ruhunda ilk evimize girdi. Ben Hızır'ı öyle ele alayım Ocak ayından itibaren. E, çünkü o Ocak ayında Hızır daima hani diyorduk üç aylar var diyorduk. O Ocak, Şubat, Mart. E, diyorduk Hızır'ın Hızır bizim eve falan kes geldi girdi. Yani isim yani ya bir genç kız olurdu ilk ilk ev, ilk haneye giren. Ee, Hızır ayı gelince de ben e, Şubat ayın birinde Hızır orucu başlıyor. Hızır e, her salı, çarşamba, perşembe günleridir. Bu Şubat ayında her çarşamba, her salı, her çarşamba, hem perşembe son gününe kadar tutulabiliyor. Ben böyle biliyorum. Ee, Perşembe günleri de hani ülkede olsun, burada olsun. Burada e, pek hani Avrupa'dayız. Şehirlere taşındık, şehirlere geldik. E, Perşembe günleri cem ol, olmuyor. Hafta sonları tabii ki bir araya geliyor. Çalışanlar var, şu var, bu var. İşte e, hafta sonları cemler bağlanıyor. E, her, bu ayın sonuna kadar dediğim gibi salı, çarşamba, perşembe oruçlar tutuluyor. Bununla birlikte her her perşembe bizler kendi ziyaretlerimize, kendi ocaklarımıza o perşembe üç dört hafta boyunca her perşembe, yani genelde her perşembe oluyor ama bu Hızır ayı olunca her kadın canımız kendi ocağında, kendi hanesinde bir tane lokma yapıp kendi ziyaretlerine, kendi mezarlıklarına götürürlerdi. Götürdükleri zaman da yolda her kadın can birbirine denk geldiği zaman birbirlerinin lokmalarını birbiriyle pay ederdiler. Bu senin lokmandır ve ayrıca birbirlerine de niyaz olurlardı. Hani hem oruç tutardılar hem de birbirlerine ziyarete gidince birbirlerine niyaz olurlardı omuzlarında. Ziyarete gittikleri zaman, yani diyelim ki öğleden sonra orada ziyaret suyla ya da şeyle çıralarını uyandırırlar, suyla da elini yüzünü yıkarlardı. Küçükler oruç tuttukları zaman da ilk oruç tutanı da e, büyükler sırtlardılar. Diyorlar ilk oruç tutuyor bizim küçük çocuklar. Sır, sırtına alıp öyle ziyarete götürürlerdi. El, ziyaretin önünde el yüz yıkanırdı. Tekrar haneye döndük, döndükleri zaman kendi büyüklerin ellerini öperdiler. Kendi küçüklerin de gözlerini öperdiler. O küçük can da oruç tuttuğu zaman onu baş köşeye indirirlerdi. Derdik sofranın baş köşesinde ilk oruç tutmuş. İlk e, işte kendi çocuğuna orucu aç, açtırırlardı. Ondan sonra kendi lokmalarını yerdi. Yani bu Hızır ayı bir dayanışmadır. Bolluğun, bereketin getirdiğidir. Hızır uludur, Hızır varlıktır, Hızır bereketi getirendir, Hızır rızkı getirendir, Hızır ayrıca murat verendir. Hızır yeşildir, Hızır uludur, Hızır uçan turnanın, kuşun kanadındakidir. Semah giden kadındır Hızır. Yani biz Hızır'ı öyle öyle gördük yani. Hani bazı büyüklerimiz derdi ki bir ağırlık, bir e, şeylik üstünüze çöktüğü zaman Hızır'ı çağırın diyor. Siz o zaman ferahlaşırsınız. O zaman sizin hem bir yük varsa hem bir sorun varsa sizin başınızda gider ya da siz kendinizi rahat hissedersiniz. Gerçekte de öyledir. Şimdi Hızır ayında üç günlük oruçları biraz onu anlatayım. Demin Pir Cemal de anlattı. Şimdi Hızır üç gün genç kızlar, yaşlılar oruç tutardı. Bir de Hızır'a karşılık bir gün oru, orucu tutardılar. Yani daha e, ilk başlamadan birinci bir gün öncesinde karşılama bir oruç da vardı. Öyle de vardı.
Genelde genç kızlar en çok bu orucu tutardılar. Diyordu ki, rivayete göre diyordu Hızır Murat, hani dedim ya, Murat verendir. Genç kızlarımız bir zevkle bir hanelerini temizlerdiler ki ben kendim de yaptım yani. Ee, diyordular Hızır geldi, acaba muradımız ne tarafa gidecek? Nerede murat alacağız? Nerede bir hani evleneceğiz? O, o şey de vardı Hızır'da. Mesela e, Perşembe akşamları genelde genç kızlar, genç şeyler e, e, su içmezdiler. Yani bu su içenler de vardı, su içmeyenler de vardı. Oruçtan hemen bitişinde Perşembe günü. O gün, o gece kendi rüyalarında bir rüya görürlerdi. Derdiler ki, biz acaba rüyayı göreceğiz, kiminle evleneceğiz, ne hangi toprağa gideceğiz? Çok uzaktaki bir yere de gidebilirsin. Sen onu hiç belki düşünmüyorsun ama gidiyorsun yani o rüyada sen gördün mü gidiyorsun. Mesela ben rüyamı gördüğüm gibi e, ziya, kendi e, Bargini Ağuçan ocağın önündeydim. E, iki dört kova su elimdeydi. Pir Cemal geldi, elimdeki suyu aldı, ziyaretin önüne döktü yani. Şöyle bir şeyim de yok yani orada tabii ki e, evlendik yani sonuçta. E, yani görenler görebiliyor. Gerçekte isterse su iç, isterse içme. E, dediğim gibi Hızır e, yani zor koşulların yaşadığı bir aydı. E, tabii coğrafyamızda e, üç metreye aşkın kar yağıyordu bir dönem. Şimdi yağmıyor ama bu Hızır, Hızır'ın son gününde Dersim'de, Dersim'in her köyünde gerçekten Hızır kendini gösterdi. O kar yağdı yani en son gününde. Ben mesela e, aradım Ağuçan Ocağı'nı, Bargeni. E, benim de abim onlar orada yaşıyor. Abi kar yağdı mı diye, daha öncesi yok yağmadı ama Hızır'ın son gününde gerçekte de bir ayak kadar yani üç dört e, santim, beş altı santim kar yağdığını gördüler. Hızır yetişti bize, kar yağdı. Eskide çok kar yağdığı zaman biz diyorduk, aha diyorduk, Hızır atını koşturdu diyorduk. Odur tozikle beraber, karla beraber gitti o tepenin arkasına girdi. Bizim büyükler hep böyle bize anlatır. Gerçekten de sanki biz o atı görüyorduk o karın içinde, o tipinin içinde gidiyorduk dağın arkasına yani biz biz öyle gördük yani. Büyüklerimiz hep bize böyle bak bak diyordu, ha Hızır geliyordu.
Fırtınayla beraber. Neden fırtınayla beraber? Tabii ki zor koşullardı. Pirlerimiz bir şeylere gidip cem bağlayamazdı. E, kar çok yağıyordu. O yüzden hep o fırtınada, o karda pirler köy köy dolaşırlardı. Hani cem gününde zor bir e, koşulda gidiyordular. Aç kalmasınlar, şey kalmasınlar, kendi bohçalarında belki de e, yolda kalırız diye e, bohçalarına e, yiyecekler koyardılar ki yolda kalmasınlar. Böyle yani Hızır, böyle Hızır'ı şöyle de anlatabiliriz. Hani yani gerçekten inancımız zor bir inançtır. Demin başta şey söylemedim. Yol erken bilirsen, e, edep erken bilirsen, ikrarın varsa, misahibin varsa gerçekten bu yola girebilirsin. Şimdi e, yani yol gerçekten ağırdır. Bu yol ağır bir yoldur. Ee, şey inancımızın yürüttüğü yol gerçekten ağırdır. Her can giremez diyoruz ya. Hani e, Hak yolu gerçekten ağır bir yoldur. Arınma yoludur, paklama yoludur. Ee, bununla birlikte Hızır ele aldığımızda bu üç ayla birlikte tabii ki gidiyor ta e, Nevruz'la da birleşiyor. Bir e, Nevruz'un da gelmesiyle birlikte coğrafyamızda bolluk, kıtlıktır. O kıtlıkta kurtulup da Nevruz'la, Nevruz ateşiyle birleştiğimizde e, tabii ki bir sevinç bayramı da e, dile getiriyoruz. E, o ateşin varlığı, o Nevruz'un varlığı e, bize e, bir moral, bir coşku veriyordu. Biz sanki bir kurtuluş gibi geliyordu bize. Yani biz kurtul bir şeyde kurtulduk da bir Hızır bizi e, Nevruz ateşin içine attı. Biz bayram canlarla birlikte e, bir bayram havasına giriyorduk. E, ben öyle görüyorum. E, işte bu Mart ayında e, on yedi Mart ben diyebilirim. E, genç kızlar ve evin hanesinin içerisinde kaç kişi vardıysa e, o kaç kişi dilek tutup e, götürüp kendi evin rocunun yan tarafında böyle yan yana taşlar dizerdiler. Dilek diliyordular Hızır'da yani. Bu sabah olunca kalkıp gidince diyorduk ki tür, böcek, karınca kimin taşın altında çıkmışsa o sene onun rızkı boldur, ona Hızır bereketi hanesine girmiştir. Bir de bununla birlikte sabah erken daha hiç güneşin doğmasıyla birlikte bir e, işte dedim ya ev, E bu hayat suyu. Gidip çeşmede getirip genç kızlar kendi hanelerine serpiyordular ki işte Hızır'ın bereketi geldi, Hızır'ın şeyi geldi, hanemiz paklansın, temizlensin, arınlansın, edep erken biliyordu daha güneşin o suya e, ışık vermemesiyle birlikte. Çünkü biz güneşi her zaman e, şeye almışık. Hani diyorduk ya, ya meleka serisi bir ruh ekibi zav zeçime de peşe zav zeçime runibe. Yani bizi o ışığı da kendimize rehber eylemiştik yani. E, o yüzden ben e, işte bunları şimdilik söyleyeyim. Yine bununla birlikte tabii ki e, Hızır her zaman yanımızdadır. Hızır, yani ben canlara da bunu seslemek istiyorum. Nerede bir insanımız var, nerede bir yaşlımız var, nerede biz bir hastamız varsa bu Hızır ayında da değil, her zaman kendi yaşlılarına, kendi darda olan, kendi zorda olanın yanında olsunlar, gidip sorsunlar kimseyi. Cenab-ı Hak Hızır kimsesizken kimsesiz bırakmasın. Hızır daima diyoruz ya, kimseyi darda zorda bırakmasın, darda zorda olanın yetişsin. İyi ki bu Can T V'de var. Rengimiz, inancımız, kültürümüzü bize yaşatıyor, sesimizi ülkemize götürüyorsa, ülkedeki sesi de bize e, ses oluyorsa, Hızır daima e, Can T V'ye de yardım etsin. Can T V'nin de yanında olsun. Tabii ki bununla birlikte bu çağrıyı da yapmak istiyorum. E, bu Hızır ayıyla birlikte e, Şubat'ın e, yirmi sekizinde e, Berlin'de Can T V Dayanışma Gecesi var. Ben diyorum her can nerede olursa olsun, hangi ülkede olursa olsun Can T V'ye destek sunsunlar, Can T V'yi izlesinler, televizyonuna sahip çıksınlar. Televizyonumuz çünkü bizim inancımızdır, bize inancımızı e, her yerde, her canda, her insanda dile getiriliyor. Can T V aracılığıyla. E, herkes bu yirmi sekizde Can T V Dayanışma Gecesi'ne çağırıyorum. Tabii ki ben de orada olacağım. Hızır izin verirse, herhangi bir problem çıkmazsa, tabii ki bu arada sağlık sorunlarımız da var. Ee, Hızır bize yardım ederse biz Can T V'de olacağız. Ee, herkesi de Can T V'ye bekliyoruz. Hızır aşkıyla birbirimizin Hızır'ı olup Can T V'ye de sahip çıkmamız lazım. Hızır ayı gerçekten darda zorda olanın diyoruz, her zaman diyoruz. Her yani tüm canlar da dile getiriyor yani. Tüm canlar da bunu dile getiriyor. Hızır ayı yani bir e, dayanışma, sevgi, saygıdır, birliktir, beraberliktir. E, sende olmayan, e, bende, sende olan, bende yoksa bana ver, ondan olmayan ona ver. Çünkü bir e, Hızır ayı aslında komil bir yaşamdır. Biz her akşam ne yapıyorduk? Oruçlarımızı açmadan önce diyorduk ki falan kesin evinde belki bu e, orucu açacak bir lokması yoktur yani. Biliyorduk yani kim e, kimde var kimde yok. O gün o akşam bir lege, bir tepsi dolusu yani e, oruç açma lokmalarını doldurup götürürdük. Her haneye kime e, kim dar gelirse, kimde fazla yoksa o haneye götürüp diyorduk ki bunlar da orucunu buna. Biz nasıl oruçlarımızı, bu lokmalarımızı açıyoruz, bu canlarımız da bunları lokmalarını açıyor. Tabii ki dayanışmaydı, paylaşımdı. Ee, yani öyle bir e, yani ben oradaki o Dersim'deki yaşanan inancı gerçekten bizim o zaman yaşadığımız e, onu nasıl dile getiririm? Orada bir farklı bir inanç vardı, farklı bir sevgi vardı, farklı bir doğallık vardı, farklı bir yani bir lokma bir hırkayı itinen insanlardılar. Ya, e, öyle diyeyim. E, Hızır üç günlük orucu da işte dediğim gibi e, o tavutu yaptıkları zaman genç kızlar tekrar da e, o, o perşembe günü her evde mutlaka bir e, e, buğdayı getirip e, ateşten becerik yapıp da destarda el de, değirmeniyle destarda e, çevirdikleri zaman o kız, genç kızlar yine bunu yapıyordu. O destarı çevirdikleri zaman o destarın başındaki yani başındaki o e, onun ismini şimdi unuttum. E, ben şey diyeyim bir işte ağaçta yapılan yine o da meşe ağacında yapılan bir şeydi. O destarın başındaki dil diyelim. O hangi tarafa gittiyse, hangi kız hangi tarafta oturmuşsa, o kızın tarafında durduysa Hızır'ın bereketi, Hızır'ın muradı o sene o kızadır diyorduk. Biz hep böyle inancımızı hep böyle sözlü, dilli, sazlı hep bugüne getirdik. Yani biz ne kitap yazdık, ne defter yazdık. Hep böyle inancımızı hep böyle dile getirdik.
Sabah da işte dedi e, e, kavutu ellerdik. Demin Pir Cemal de demin yine değinmişti. Ben dinliyordum. E, kavutu elleyince legene koyup ev damına götürdük. Beyaz bir örtü ya da e, bir cacım gibi sererdik legeni götürür o, o cacımın ortasına indir etrafında bu e, tereyağlı e, biz de o zamanlar mum kim bulabilirdi? E, fazla şehire kimse girmiyor. Kadına kendi ürettiği el emeklerle her şey yapardılar. Kendi hanelerinde buldukları şeyler çıralarını bile yapabilirlerdi. E, işte o kavutun legenin etrafına o gece kendi tereyağında kavurdukları patiska, beyaz hiç kullanılmamış bir tane patiskayı, yani kadınlarımız, canlarımız, annelerimiz bunları önce de biliyordular. E, kullanmadığı patiskayı saklardılar. Kışına, kışına, Hızır orucuna saklardılar. Derdiler ki biz çıralarımızı yakacağız Hızır'ın kavutun üzerinde. O gece o sabaha kadar o mumlar ne zaman ki söndü, kimse hayatta o mutfağa giremezdi o haneye, o e, metigom khani mali, hani khani mali metigo çıra lüderi ve kısına kesmere khani mali. Kimse ayak basmasın, Hızır gelecek. Hızır'ı bekliyorduk. Bununla birlikte sabah işte kavutu pay ederdik. Kimde yoksa ona götürürdük. Herkes davar doluğuna götürürdü. Davar doluğuna bakardı. Sabah erken erken de giderdiler. Davar doluğuna bak, hangi davar, hangi inek, hangi koyun, hangi keçi kuzlamışsa diyordu ki bu senenin kurbanı, bu senenin kurbanını yaparız. Onu özel bir kenara koyup e, ister koyunun yavrusu, ister berxik be, ister karık be, isterse inekin yavrusu olsun, onu bir şey yapardılar, böyle kurban diye adlandırırlardı seneye kadar diye. Sene Hızır gelince bu Hızır'ın kurbanıdır. İşte bu Hızır kurbanı da yine seneye dönünce bir ay boyunca o kurbanı getirip özel ya kendi oturdukları odada ya da özel bir yerde o kurbanı bir ay boyunca özel bir besin verirlerdi. Özel bir e, yemek, yani lokma, lokma verirlerdi. E, ya buğdaymış işte senin yediğin ne varsa işte onunla da götürüp verirler. Diyordu ki va kurbana Hızır'ı.
Bununla birlikte kurbanı alıp güzel bir şekilde yem verirlerdi. Yemmiş, işte arpaymış kaynatıp her gün onu özel bir beslerdiler. Yani bir ay boyunca o Hızır'ın kurbanı beslerler. İşte dediğim gibi Perşembe günü de kurbanla kendi yaptıkları lokmalarla alıp ziyarete götürüp e, eğer yani hani diyorduk ya, eğer boynuzu varsa ya da şey varsa bir tane elma e, boynuzuna takardılar. Ya da şeyse bir tane e, elma boynuna takardılar. Öyle götürür. Çünkü elma kutsallığı vardır Alevilikte. E, onu götürüp ziyaretin önünde kurbanın e, kulağını kesip kan aktırırdılar. Ondan sonra getirip evde pişirip, mesela Hızır orucunda e, çiğ et pişirilmiyor, e, çiğ et verilmiyordu, lokmalar pay edilmiyordu. Akşamda o kurbanı keserdiler, bir kazana koyup pay pay ederdiler. Mesela köyde kaç hane var? Ee, büyük paylar yapardılar, kaynatıp, soğutup, yufka ekmek yapıp sarıp tepsilere dizerdiler, hane hane dolaştırırdılar, gezerdiler ki gezdirirler, bu senin kurbanındır, bu senin payındır, işte bu kapı komşu hepsine öyle dağıtırdılar. Ee, ben kendim de bunları yaşadım, kendim de gördüm. Ee, Perşembe günleri cem bağlardılar. Tabii ki cemde sorgu sual vardı. Ee, bu sorgu sualı küskünler vardıysa küskünler bir araya geldi, pir bir araya getirirdi. Bunlar barış, barışan barışırdı, barışmayan da tabii ki o ceme giremezdi yani. Ee, sorguydu, savaldı, saygıydı, hakikattı yani. Hakikatin yoluydu. Hani biz hakikat yolunda bahsederken bazı şeyleri bilmemiz lazım. Yani şimdi bir cemi bağladığın zaman e, canlara soruyorsun, birbirinize razı mısınız? Eğer birbirinize razıysanız birbirinizin omuzlarında niyaz olun. Eğer birbirlerinde razı değillerse pirin huzuruna çıkarlar. Kim haklı, kim haksız? O zaman bir karar verilir orada. Pir bir karar veriyor onlara. Kim haklı, kim haksız, bunlar duasını alıp öyle cemde otururlar. Yoksa kesinlikle öyle bir şey olduğu zaman yani o cem, cemi bağlayamazsın zaten. Birbirleriyle barışırlar, birbirlerine niyaz olurlar. Öyle o cemde otururlar. Birbirlerine saygı, sevgi göstermeden sen o cemi bağlayamazsın yani.
Ben şimdilik ne diyeyim, Hızır hepimize yardım etsin. Ee, bunları söylemek istiyorum. Başka da bir kusurumuz, bir şeyimiz de olmuşsa bizi bağışlayın. Yani bir de e, gerçekten bu aşılardan sonra tüm insanlar da bunu dile getiriyor. Bir unutkanlık insanlarda oldu. Yani ben tek bunu söylemiyorum. Tüm canlar da bunu bazen bazı yerlerde dile getiriyorlar. Bizde de aynısı oldu. Ee, tekrar da size de çok çok teşekkür ederim. İyi ki de televizyonumuz var, CANTV. Sesimizi tüm dünyaya iletiyor, tüm dünyaya dinletiyor. İyi ki varsınız. Hızır daima sizinle olsun. Hızır cümlemize yardım etsin. Kimseyi darda zorda bırakmasın. Daima mazlumun yanında olsun. Çünkü biz mazlum bir halkız. Hızır bizimle olsun. Aşk ile canlar. Ben bunları söylemek.